Merhaba gençler, yeni bir videoyla gene karşı karşıyayız. Ama ters orantıda iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalacak. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Evet, iki çeşit orantı gördük. Doğru orantı ve ters orantı. Merhaba gençler, yeni bir videoyla gene karşı karşıyayız. Konumuz yedinci sınıf konularından oran ve orantı. Sizleri özledik, sizler iyi ki varsınız. O zaman oran ve orantı konusuyla beraber yeni konumuza başlıyoruz. Evet, oran ve orantıda önce oranından bahsedelim. Aslında oran bildiğiniz gibi geçen seneden de hatırladığınız gibi iki çokluğun birbirine bölünmesiyle elde edilen bir karşılaştırmaydı. Ne yapıyorduk? Mesela A'nın B'ye oranı dediğimizde A'yı B'ye oranlıyorduk, yani bölüyorduk. Örneğin Ali'nin boyu yüz altmış beş santim, Metin'in boyu yüz yetmiş iki santim dediğimizde Ali'nin boyunun Metin'in boyuna oranı dediğimizde Ali'yi üstte, Metin'i alta yazıyorum. Yani yüz altmış beşi yüz yetmiş ikiye oranlıyorum. Ya da beş kalemi altmış T L'ye alan Burak'ın bir kalemi kaç lira dediğinde ne yapıyorum? altmışı beşe oranlıyorum gibi orandan bahsetmiştik. Burada birkaç örnekten bahsedebilirim. Biliyor ki mesela bir gruptaki dört kişinin yaşlarıyla ilgili bilgiler aşağıda veriliyor. Nedir bu bilgiler? Aslı'nın yaşının Banu'ya, Ceren'in yaşının Banu'ya, Tuğba'nın yaşının Banu'ya oranı şeklinde. Ve hepsi birer doğal sayı olacak. Şimdi burada Aslı burası, Banu burası. Şimdi Ceren burası, Banu burası, Tuğba burası, Banu burası. Çünkü ilk söylenen yukarıda, ikinci söylenen aşağıda. Ama Banu'ya baktığımızda burada beşi, burada beşi ama burada üçü temsil ediyor. Olmaz. Çünkü Banu'nun yaşı değişmez, sabit. O zaman üç ve beşin bir katı olmak zorunda. Yani bunları eşleştirmek, yani eşitlemek zorundayız. O zaman ben burayı üç ile genişletiyorum. Burayı da üç ile genişletiyorum ama burayı beş ile genişletiyorum. O zaman Aslı'nın Banu'ya oranı dokuz bölü on beş. Burası Ceren'in Banu'ya oranı yirmi bir bölü on beş. Ve Tuğba'nın Banu'ya oranı da on bölü on beş. O zaman biz Aslı'ya dokuz yaşında ya da dokuzun bir katında diyebiliriz. İlla dokuz olmak zorunda değil. Bu bir oran. Yani dokuzun bir katı da olabilir. Banu on beş ya da on beşin bir katı. Bu sefer Ceren yirmi bir ya da yirmi birin katı. Tuğba da on ya da onun bir katı olmak zorunda. Ama biz yaşlarının doğal sayı ve en az olduğunu bildiğimiz için ne verebiliriz dokuzun katı olan doğal sayı en az? O zaman Aslı dokuz yaşında deriz. Ceren yirmi bir yaşında deriz. Banu on beş yaşında deriz ve son olarak da Tuğba on yaşında deriz. Burada kat olayından çok bahsedeceğiz. Peki Gördüğünüz gibi burada bir soru var. A B C D noktaları doğrusal olmak üzere X ve Y topu birbirine doğru hareket ediyor. X topunun B noktasından C noktasına ulaşması için aldığı yol uzunluğun Y topunun B noktasına ulaşması için aldığı yolun uzunluğunun oranı üçe yedi. Yani burada orandan kastımız aslında sen üç katsın, ben yedi katım. Kimin kime oranıydı? X topunun B noktasından C noktasına ulaşması için aldığı yolun uzunluğunun Y topunun B noktasına ulaşması için aldığı. O zaman buraya biz üç kat diyebiliriz. Biz buraya da yedi kat diyebiliriz. Aslında kat kullanmıyoruz. yedi K diyoruz. üç K diyoruz. O zaman bizim buraya yedi K, buraya da üç K diyebilmemiz lazım. O zaman burada kalan mesafe dört K. O zaman C ile D noktaları arası mesafe dört K, B ile C arası mesafe üç K. Bize oranını sormuş. Zaten burada K K'yı götürecek. Oran dörde kaç? üç. Yani Ayşe'nin Fatma'ya oranı üçe beş dediğinde Ayşe üç K, Fatma da beş K anlamına geliyor. Peki orantı nedir? Orantı iki veya daha fazla oranın birbirine eşit olma durumudur. Yani A bölü B oranı C bölü D oranına eşitse burada ne oluşuyor? Bir orantı oluşuyor. Tabii burada nasıl bir orantıda önem var? İçler ve dışlar çarpımının birbirine eşit olması lazım. Nedir içler dışlar çarpımı? A ile D'nin çarpımının B ile C'nin çarpımına eşit olduğunu söylüyorsak o zaman iki oranın eşitliğinden, yani orantıdan bahsedebiliriz. Biz buradaki orantı sabitimizde ise K adını veriyoruz. Örneğin size dedim ki iki bölü dört eşittir üç bölü altı bir orantı belirtir mi? Evet, altı kere iki on iki, üç kere dört on iki. Peki orantı sabitine orada verilen oranların en sade hali. Şimdi iki bölü dördün en sade hali bir bölü iki, üç bölü altının en sade hali bir bölü iki. O zaman bizim orantı sabitimizin ne olması lazım? bir bölü iki olması lazım. Peki orantıda ne görüyoruz? Bilinmeyenleri bulmamız var. Peki bilinmeyenleri nasıl bulacağız? İki oran birbirine eşitti diye söylemiştik. İçler dışlar çarpımı vardı. Ya katı muhabbeti yapacağız ya da diyeceğiz ki içler çarpımı dışlar çarpımına eşit. Yani yüz eşittir beş x dersem buradan x'in kaç olduğunu söylerim? yirmi. Ya da yirmi sekiz çarpı on beş eşittir on iki çarpı y. Sadeleştirme yapabilirim. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Bu da bunu götürdü zaten yedi. yedi kere beş otuz beş. Ya da bunu sadeleştiririm, sıfırlar gider. dörde beş oranı var. E dörde beş oranı on altının kaçı oranı? E bu bunun dört katıysa beş kere dört direkt yirmi de diyebilirim. Ya da direkt içler dışlar çarpımı da yapabilirim. Genellikle oranları sadeleştirmek güzel oluyor. üçe böldüm dört, üçe böldüm on dört. Hatta ikiye yedi oranında söylenebilir. Direkt yedinin dört katı yirmi sekiz. O zaman ikinin dört katından A'mız ne olmalı? sekiz olmalı. Çünkü bunlar ne belirtiyor? Bir orantı belirtiyor. Peki orantı da neye önem verdik? İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir dedik. Peki içler kendi arasında yer değiştirebilir mi? Tabii ki. Peki dışlar kendi arasında değiştirebilir mi? Tabii. Sonuçta ne değişmiyor? İçler çarpımının dışlar çarpımına eşit olması değişmiyor. Bakalım ne çeşit orantılarımız var? Bir doğru orantımız var, bir de ters orantımız var. Doğru orantı verilen iki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa, evet biz bu iki çokluğun birbirine doğru orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki orantı sabitimiz K demiştik. A ile B doğru orantılıysa A'nın B'ye oranı olan orantı sabitimiz K. Peki doğru orantı sorularında ne yapıyoruz? Çapraz çarpım metodunu kullanıyoruz. Ne peki? Şimdi bir örnekle gösterelim. Diyor ki bir fabrikada üretilen zeytinyağının A B C şişelerindeki hacimleri iki ile, üç ile ve beş ile orantılı, doğru orantılı. Sorularda orantılı demek aslında doğru orantılı demek. Orayı karıştırmayın. Şimdi benim zeytinyağımın litresi iki ile, seninki üç ile, onunki de beş ile orantılı. Yani bana verilen pay iki K, seninki üç K, onunki de beş K. O zaman diyorum ki A şişesine iki K veriyorum, B şişesine üç K, C şişesine beş K. Bu fabrikada A şişesinden yüz elli tane, B'den yüz seksen tane, C'den de yüz yirmi tane almışım. Toplam zeytinyağımı da vermiş. E bunun hacmi iki K ise yüz elli tane A'dan aldığıma göre üç yüz K vermem lazım. Yani toplamdaki hacim. B'den yüz seksen tane alıyorsam ve her birinin hacmi üç K ise buranın beş yüz kırk K olması lazım. E C'den yüz yirmi tane alıyorsam ve her biri beş K ise buranın da altı yüz K olması lazım. O zaman burayı topladığımızda bin dört yüz kırk K. Aslında buradaki K kat anlamına geliyor. O da kaça eşit? iki bin sekiz yüz seksene. Demek ki K başına ne düşecek? iki düşecek. A şişesinin kaç litre olduğunu bulun diyor. A şişesine iki K demiştim. O zaman iki çarpı ikiden cevabımız dört. O zaman bundan sonra işte verilen çokluklar bu üç ile orantılı, bu dört ile orantılı diyorsa üç K, dört K şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi ise ters orantıya geçelim. Peki ters orantı ne? Ne demiştik doğru orantıda? Biri artarken diğeri de aynı oranda artmalı ya da biri azalırken diğeri aynı oranda azalmalı. Ama ters orantıda iki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalacak. E biri azalırken diğeri de aynı oranda artacak. Ters orantıda A ile B orantıları, yani A ile B çoklukları ters orantılıysa A çarpı B orantı sabitine eşit olacak. Bunda da Çapraz çarpım değil, karşılıklı çarpım metodunu kullanıyoruz. Örneğin bir işçi varken yirmi günde bitiyor işçi ama iki işçi varken on günde bitiyor. Neden? Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyoruz. İşçi sayısı arttıkça o işin yapılma gün sayısı otomatikman azalır. Yani biri artarken diğeri azalacak ya da dört işçi varsa beş günde bitecek, işte beş işçi varsa dört günde bitecek gibi ters orantıdan bahsedebiliriz. Peki burada bir örneğimiz var. Her biri aynı kapasitede çalışan bir grup işçi bir iş yerinin temizliğini on iki saat çalışarak bitiriyor. Bu gruptaki işçiler aynı güce sahip altı işçi daha gruba katılıyor. Bu sefer dokuz saatte bitiriyor. Acaba başlangıçta kaç işçimiz vardı? Şimdi denklem çözmeyi öğrendik. Diyorum ki başlangıçta x tane işçi olsa, bu x işçi bu işi on iki günde yapsa. Şimdi altı kişi daha getirdik aynı güce sahip. İşçi sayımız ne oldu? X artı altı oldu. Ama yapılan gün sayısı, yani işi bitirme gün sayısı dokuz oldu. Gün sayısı niye azaldı? Çünkü işçi sayısı arttı. Yani burada ters orantı var. Ters orantı T O diye de belirteyim buraya. Yapacağımız metot karşılıklı çarpım metodu problemlerde. O zaman on iki x eşittir dokuz x artı elli dörtten üç x eşittir elli dörtten x'imiz kaç olmalı? on sekiz. Yani başlangıçtaki işçi sayımız kaç? on sekiz diyebiliriz. Denklemi de işin içine katarak bu problemi çok rahat çözebiliriz. Bakalım başka bir örnekle devam edelim. Diyor ki yukarıdaki kutuların içinde bulunan kart sayısı numaralarıyla ters orantılıdır. Şimdi biz sizinle şunu konuştuk. Dedik ki üç ile doğru orantılı üç K, e dört ile doğru orantılı dört K. Direkt veriyoruz. Ama ters orantılı olduğunda iki ile üç ile ve dört ile ters orantılı diyorsa bu sayılar kaçta eşitleniyor? Bir kere hem ikinin hem üçün hem de dördün katı olan en küçük sayımız on iki. Yani ben bunları on ikide eşitlerim. O zaman bu kutuya verebileceğim pay altı K. Buna vereceğim dört K, buna vereceğim üç K. Niye? altı kere iki on iki. üç kere dört on iki, dört kere üç on iki. Yani ters orantıda direkt vermiyorsunuz. Kaçta eşitleniyorsa eşitlendiği sayıya göre veriyorsunuz. Diyor ki dört numaralı kutunun içindeki kart sayısı iki ve üç numaralı kutunun içindeki kart sayısından seksen dört eksik. O zaman üç K toplamda olan on K'dan seksen dört eksikse yedi K eşittir seksen dörtten K'mız kaç edecek? on iki. Demek ki burada yetmiş iki tane, burada kırk sekiz tane, burada da otuz altı tane var. iki numaralı kutudan yirmi iki kart, dört numaralı kutudan sekiz kart alıyorum. üç numaralı kutunun içine atıyorum. O zaman kırk sekiz zaten elimde vardı. ikiden yirmi iki kart aldım.
kırk sekiz artı yirmi iki. dört numaralıdan da sekiz kart aldım. Artı sekiz. Yani üç numaralı kutuda son durumda ne oldu? yetmiş sekiz tane kart oldu. Toplam kart sayımız da üç numarada yetmiş sekiz. Mesela dedi ki size işte elimdeki bilyeler iki ve üç ile ters orantılı. E iki ve üç kaçta eşitleniyor? altıda. O zaman iki ile ters orantılı olana üç K, üç ile ters orantılı olana da iki K vermek zorundayız diyebiliriz. Orantı problemlerinden bahsedelim soruya geçmeden önce. Biz burada neye dikkat edeceğiz? İşte orantımızın doğru orantılı mı olduğuna. Problemi okuduğumuzda iki çokluktan ikisi de aynı oranda artıyor ya da aynı oranda azalıyorsa doğru orantı deyip içler dışlar çarpımı gibi çapraz çarpım. Ama biri artarken aynı oranda biri azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa ters orantı deyip karşılıklı çarpım yapmayı unutmayacağız. Oran orantı çok önemli konularımızdan bir tanesi. Bir örnek yapalım. Diyor ki aynı uzunluktaki A ve B çubuklarından A çubuğu üç ile ve beş ile doğru orantılı, B çubuğu da iki ile beş ile ters orantılı paylaştırılacak. Paylaştırıyorum. Doğru orantı dediği için direkt ya üç ile beş dediği için buna üç K, buna beş K diyorum. Ama iki ve beş ile ters dediği zaman iki ve beş kaçta eşitleniyor? onda. Demek ki iki ile ters olana beş K, beş ile ters olana da iki K vereceğim. B çubuğundan elde edilen en büyük parçanın uzunluğu iki yüz seksen. Demek ki burada elde edilen en büyük parça B çubuğunda beş K. O zaman beş K eşittir iki yüz seksen ise K başına ne düşmesi lazım? elli altı. E B çubuğu kaç K? yedi K. O zaman yedi K olduğuna göre elli altı çarpı yediden altı kere yedi kırk iki elde var dört. Yani üç yüz doksan iki diyebilirim bu çubuğa. E bu çubukların uzunlukları neydi? E aynıydı. O zaman bunun uzunluğu üç yüz doksan iki ise bunun uzunluğu da üç yüz doksan iki olacak. Peki A çubuğu nasıl paylaşıyordu? üç ile beş ile doğru. Yani üç K'ya beş K. Toplamda sekiz K olması lazım. Ben ne yapıyorum? Hemen üç yüz doksan ikiyi sekize bölüyorum. Kaç kere var diyorum? kırk dokuz K başına düşen miktar uzunluk diyebiliriz santimetre cinsinden. Şimdi bana A çubuğundan elde ettiğimiz en büyük parça yani beş K'yı soruyor. O zaman kırk dokuzu beş ile çarpıyorum. kırk beş elde var dört, yani iki yüz kırk beş santimetre. Bu da güzel yeni nesil diyebileceğimiz görsel sorularımızdan bir tanesi. Peki şimdi ne yapalım? Ölçeklerden bahsedelim. Aslında ölçek kavramını sosyal bilgiler dersinde de görüyorsunuz.
Ne diyoruz? Harita uzunluğu diyoruz. Yani belli bir oranda küçültme olduğu için aslında ölçek konusu oran orantının bir konusudur. Yani bir harita üzerinde iki nokta arasındaki mesafenin o iki noktası arasındaki gerçek mesafeye oranı diye anlatırız ölçeği. Ne yaparız? İşte gerçekte işte İstanbul'la Ankara arası dört yüz elli kilometredir ama bir bölü bin ölçekli ya da bir bölü on bin ölçekli haritada o mesafe daha küçüktür. Niye? Onu belli bir oranda küçülterek haritaya yerleştirmemiz lazım. Yani bizim şöyle bir şema kullanıyorum ben derslerimde. Sizde de böyle bir örnek olsun. Böyle bir şey çiziyorum. Diyorum ki ya arkadaşlar benim bir gerçek uzunluğum var. Yani gerçekteki uzunluğum. Bir harita uzunluğum var. Yani haritadaki uzunluğum. Bir de ölçeğim var. Ama ölçekte neyi alıyorum? Ölçek paydasını alıyorum. Eğer ölçek paydasını bulmak istiyorsanız burada olduğu gibi burayı kapatabilirsiniz. Gerçek uzunluğu harita uzunluğa bölmem lazım. Eğer ben harita uzunluğunu bulmak istiyorsam hemen bunun üstünü kapatıyorum. Gerçek uzunluğu ölçek paydasına bölmem lazım. Eğer gerçek uzunluğu bulmak istiyorsam da bunu kapattığımda ikisi yan yana olduğu için harita uzunluğunu ölçek paydasıyla ne yapıyorum? Çarpıyorum. Hemen bir örnek çözelim. Burada A ile B arası verilmiş, haritanın ölçeği verilmiş ama burada ölçek bir bölülü verilir ama size ölçek paydası lazım. Haritadaki uzunluk on iki santim verilmiş ama gerçek soruluyor. Hemen şemamı çiziyorum, formülümü hatırlıyorum. Gerçek uzunluk, harita uzunluğu, ölçek paydası. O zaman gerçek uzunluğu bulmak için harita uzunluğum olan on iki santimetre ile ölçek paydam olan iki milyonu çarpıyorum. Çarptığınız zaman yirmi dördün yanına altı tane sıfır koyuyorsunuz ama santimetre cinsinden. Siz ne istiyorsunuz? Kilometre. Biliyorsunuz santimetreden kilometreye o merdiveni hatırlayın. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. beş tane yukarı çıkmanız lazım. Yani beş sıfır silmeniz lazım. bir, iki, üç, dört, beş sıfır siliyorum. Yani cevap iki yüz kırk kilometre oluyor. Evet, başka bir soruyla devam edelim. Miniatürk Maket Parkı'nda Türkiye ve Osmanlı coğrafyasından seçilmiş eserler bir bölü yirmi beş ölçekli maketlerle yer verilmiştir diyor. Normalde Miniatürk Maket Parkı'nda Ayasofya Müzesi'nin yüksekliği iki virgül iki metre. Acaba gerçekte nedir diye soruyor. Bu sefer metre gene metre cinsinden sorulmuş. Ne demiştik? Gerçek uzunluğu bulmak istiyorsak harita uzunluğunu ölçek paydasıyla çarpıyorum. Yani bizim Miniatürk'te olan iki virgül iki metrelik uzunluğumuz bir nevi harita uzunluğu gibi, yani küçültülmüş hali oluyor. Ölçek paydamız da yirmi beş.
Direkt şuna yirmi iki bölü on çarpı yirmi beş diyebilirim. beşe böldüm iki, beşe böldüm beş. Bunu sadeleştirdim on bir. on bir çarpı beşten elli beş metre cevabımız C seçeneği. Evet, başka bir soruyla devam ettim. Diyor ki x santim uzunluğunda bir çubuk üç ve beş ile doğru orantılı paylaşacak. Yani sen alacaksın üç K, ben alacağım beş K. Sonra iki parçaya ayırdım. Yani buna üç K diyelim. Birine üç K diyorum küçük olana, buna da beş K diyorum. Bu parçalardan büyük olanı da üç ve iki ile ters orantılı paylaştıracağım. Yani buna vereceğim iki K, buna vereceğim üç K. A parçasının yani uzun olanın uzunluğu otuz dokuz. Yani üç K'ya ne düştü? otuz dokuz düştü. O zaman K başına on üç. Yani bura otuz dokuz oldu. on üç çarpı iki bura yirmi altı oldu. E otuz dokuz artı yirmi altıdan buranın toplamı ne kadar edecek? altmış beş santim edecek. O altmış beş santim nereden gelmişti? D çubuğundan. Yani bizim üç ve beş ile doğru orantılı paylaştırdığımız en uzun olan D çubuğundan gelmişti. O zaman buradaki beş K'nın altmış beş olması için K başına on üç düşecek. Yani buranın otuz dokuz gelmesi lazım. E, altmış beş santimle otuz dokuz santim asıl x santimlik çubuktan gelmişti. O zaman altmış beş artı otuzdan otuz dokuzdan cevabımız kaç edecek? yüz dört santimetre. Yani x çubuğun uzunluğu da ne olmalı? yüz dört santimetre olmalı. Bakalım son bir kez daha bir soru çözelim sizinle. Bir bisiklet var. Ahmet'in bisikleti, bir de Ayhan'ın bisikleti var. Burada Ahmet'in bisikletinin ön tekerleğinin çap uzunluğu Ayhan'ın çap uzunluğuna oranlanmış ve dörde yedi. Yani şunu diyor. Ahmet'inki dört K, Ayhan'ınki yedi K. O zaman bunun çapı dört K, bunun çapı yedi K. Yukarı verilen yolda A noktası ile B noktası arasında Ahmet'in bisikletinin ön tekerleği iki yüz seksen devir yapıyor. Yani çapı dört K olan iki yüz seksen devir yapıyorsa çapı yedi K olan kaç devir yapacak? Burada ne orantı var? Şimdi evet, çaplarımız arttı. Yani tekerleğimiz büyüdü. Düşünsenize küçük tekerlek çok dönecek, büyük tekerlek daha az dönecek. Yani biri artarken diğeri ne oluyor? Azalıyor. Yani ters orantı var burada. O zaman ne yapıyoruz? Karşılıklı çarpım metodu kullanıyoruz. dört K çarpı iki yüz seksen, yedi K'nın kaç devirle eşit olur? K'lar zaten götürür. Bu bunu götürdü kırk. dört çarpı kırktan kaç devir eder? yüz altmış devir eder. Evet gençler.
Burada önemli olan oranı bilmeniz ve orantı kavramının ne olduğunu iyi kavramanız. Evet, iki çeşit orantı gördük. Doğru orantı ve ters orantı. Soruları okuduğunuzda soru size ne söylüyor? Ya biri artarken diğeri de mi artıyor? Ya da biri artarken diğeri mi azalıyor kısmını yorumlamanız gerekiyor. Ya da bir parçayı iki ile üç ile dört ile doğru orantılı paylaştırdım diyorsanız sen iki K, sen üç K, sen dört K. Ama sen bir çokluğu iki ve beş ile doğru orantılı değil ters orantılı paylaştırdım diyorsan da iki ve beşin kaçta eşitlendiğini düşüneceksiniz hemen onda. Yani küçük olana iki olana beş K, büyük olan beşe iki K vereceksiniz. Evet, oran orantı en önemli konularımızdan bir tanesi. Hayatın içinde olan bir konu. Lütfen videolarımızı izledikten sonra bu konuyla ilgili Aydın Yayınları dokümanlarımızdan, beceri temelli kitabımızdan, modülümüzden, soru bankamızdan sorular çözün. Evinizde bulunan kaynaklarınızdan mutlaka soru çözmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda gene beraberiz. Görüşmek üzere gençler.